Onelee Yazılım'dan herkese merhaba. Onelee Profesyonel Sürüm Kasa modülünde nakit tahsilat ve nakit ödeme işlemleri ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştireceğiz. Nakit tahsilat için One menüde kasa işlemlerinde nakit tahsilata tıkladığınızda yapmış olduğunuz nakit tahsilatları görüntüleyebileceğiniz ekran açılır. Ekranın altında yazdır, değiştir, sil, ekle ve kapat butonları yer alır. Yazdır butonuna tıklayarak seçmiş olduğunuz işlemi yazdırabilir. Değiştir diyerek seçtiğiniz işlemi değiştirebilir. Sil diyerek seçilen işlemi silebilir. Ekle diyerek de nakit tahsilat ekleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Nakit tahsilat ekleme işlemini ayrıca One menüdeki kasa işlemlerinde nakit tahsilatın yanındaki ekleye tıklayarak ya da kasa modülünde mouse'a sağ tıklayıp işlem ekleden nakit tahsilatı seçerek de yapabilirsiniz. Nakit tahsilat ekranında tahsilat gerçekleştirmek için S seçten var olan carilerinizden birini seçebilir, Y ile yeni bir cari ekleyebilir, T ile de temassız kart okuyucu kullanabilirsiniz. S seçten var olan carilerimizden 5552 liralık borç bakiyesi olan Berin Kiraz'ı seçelim. İsterseniz alt taraftan kullanıcıdaki S seçten kullanıcı seçimi yapabilir, özel kod seçimi yapabilir, kasa kodundan da kullandığınız kasa seçimini yapabilirsiniz. Tutar kısmına 3000 TL yazalım ve kaydet diyelim. Kaydet dediğimizde nakit tahsilatlar ekranına yapmış olduğumuz nakit tahsilat işlemi kaydedilmiş olur. Yaptığımız işleme dair rapora ulaşmak için One menüden kasa işlemlerinde nakit tahsilatın yanındaki raporlaya tıklayarak yaptığınız nakit tahsilatları ekrana yansıtabilir ya da yazdırabilirsiniz. Ekran dediğimizde yaptığımız işlemleri nakit tahsilat ekranında görüntüleyebiliriz. Aynı şekilde kasa modülünden mouse'a sağ tıklayıp işlemler diyerek kasanızdaki yapılan işlemleri görüntüleyebilirsiniz. En son yaptığımız nakit tahsilat işlemi kasaya yansımış bulunuyor.
Cari karttan cariye tıklayıp işlem takibi diyerek de yaptığınız işlemi carinin işlem takibinde görüntüleyebilirsiniz. Nakit tahsilat gibi nakit ödeme işlemi için de One menüden kasa işlemlerinde nakit ödemeye tıkladığınızda yaptığınız nakit ödemelerin görüntülendiği ekran açılır. Nakit tahsilatta olduğu gibi sayfanın altında yazdır, değiştir, sil ve ekle butonları yer alır. Nakit ödeme oluşturmak için kasa modülünde mouse'a sağ tıklayıp işlem ekleden nakit ödeme diyerek, ekran altından ekle diyerek ya da One menüden kasa işlemlerinde nakit ödemenin yanındaki ekleye tıklayarak nakit ödeme sayfasını açabilirsiniz. Nakit ödeme sayfasında S seç'ten carilerimiz içerisinden Mert Toptan Satışı seçelim. 2000 TL'lik nakit ödeme gerçekleştirelim. Kaydet dediğimizde Mert Toptan Satış için 2000 TL'lik nakit ödeme işlemini gerçekleştirmiş oluruz ve nakit ödeme sayfasına eklenmiş olur. Yapmış olduğumuz nakit ödemeyi de aynı şekilde nakit tahsilatta olduğu gibi kasa modülünde mouse'a sağ tıklayıp işlemler diyerek kasa bilgilerinde yapılan nakit tahsilatı görüntüleyebilir. One menüden kasa işlemlerinde nakit ödemenin yanındaki raporlaya tıklayarak da tüm nakit ödemelerinizi ekrana yansıtabilir ya da yazdırabilirsiniz. Ekran dediğimizde yapılan nakit ödemeler ekrana yansımış olur. Cari karta baktığımızda da Mert Toptan Satışı seçip işlem takibi dediğimizde seçmiş olduğumuz carinin adına yaptığımız işlemi görüntüleyebiliriz. Son olarak kasa modülünde mouse'a sağ tıklayıp raporlardan kasa hesap ekstresini seçip kasa hesap ekstresinde nakit tahsilat ve nakit ödemeye tıklayıp ekran diyerek yapılan nakit tahsilat ve nakit ödemeleri kasa hesap ekstresinde görüntüleyebilir ve aynı şekilde yazdırabiliriz. Kasa modülünde nakit tahsilat ve nakit ödeme ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştirdik. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.